Evet, şu an saat gece 2. Hayatımda ilk defa değişik bir şey yapıyorum. Ne yaptım? Her sene yılbaşını İstanbul'da geçiriyordum. Yaklaşık 10 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Yani güzel şeyler oldu. Güzel yılbaşı geceleri falan oldu. Ama bu sefer gerçekten yılbaşını başka bir şehirde geçirmek istiyorum. Bu şehir İzmir. Bir iki gün falan kalacağım. Bakalım nasıl geçecek hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani siz de benimle İzmir'e gelmiş oluyorsunuz bir nevi.
Yok ya.
O zaman ben havalimanına kaçar.
Tamam. Çok yaklaşma.
Evet, havalimanına geldik arkadaşlar. Şimdi uçağımız check-in'ini yaptırdık bakalım. Hep gitmek istediğim bir şehirde arkadaşlar. Çok merak ediyorum gerçekten. Bakalım hayırlısıyla sağ salim varabiliriz. Lan taş devri kapat artık. Az önce check-in yaparken koltuk satın almak ister misiniz dedi. Ben de işte ekstra para vermemek için hayır dedim. Sonra düşündüm, dedim ki acaba koltuk satın almadığımız için uçakta ayakta mı gideceğiz dolmuştaki gibi diye düşündüm.
Ne kadar komik.
Ama öyle değil herhalde. Saçımı sabah yapacağım, güzel yapacağım diye saçımı şu an paspasa çevirdim arkadaşlar.
Ya.
Yani <laughs> güzel olduğunu düşünüyordum ama şu an bir bakınca saçım paspas gibi duruyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Arkadaşlar sivilce çıkmış ya. Hep böyle bir önemli bir şey olduğunda böyle sivilce çıkar. Kanka bu nasıl bir açı ya? Oğlum sevgili gibi yaklaşma bana dibime ya.
Tamam. Öyle değil mi güzel?
Şimdi saatim geldi arkadaşlar. Saatim ne ya? Zamanımız az kaldı. Benim de çişim geldi. Bir tuvalete gidelim. Hep beraber bir çişimizi yapalım. Bu ne? Şimdi pasaport kontrolden geçeceğiz. Niye bunu bilgi olarak verdiysem size bilmiyorum ben de. Vlog çekmeyi pek fazla bilmiyorum ben. Daha uzun zaman vlog çekmem lazım alışmak için. Uçağa doğru biniyoruz. Bakalım 6'da kalkacak dedi. Umarım uzun sürmez. Çünkü hemen gitmek istiyorum.
Hariç küçük el çantası, laptop çantası ve sırt çantası gibi eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştirmeniz gerekmektedir.
Oo, yanlış yere mi geldim?
Konuklarımız, kısa bir süre sonra inmiş olacağız. Kemerlerinizin bağlı olduğunu tekrar kontrol ediniz.
Bye.
Uçaktan indim. Gidip yarım saat bir valiz arayacağım büyük ihtimal. Sabah 7 oldu, daha güneş doğmadı. Yani normal olarak kış olunca. Bu arada ilk defa geldiğim için çok garip geldi. Buradaki havalimanı bomboş. Şimdi valizimiz hemen gelir mi onu bilmiyorum. Havalimanı bu kadar boş olması niye garibime gitti ben hala anlamadım yani. Normal olarak İstanbul'da 24 milyon insan yaşadığı için sadece yabancılar saymazsınız. Bagajın yerini öğrenebildim. Şurada şimdi bekleyeceğiz, daha gelmemiş. Evet, geldik şimdi. Umarım bizi dolandırmamışlardır arkadaşlar. Ben. Şimdi geçebiliriz galiba. Hoppa. Lanet olsun dostum. İzmir'de yaklaşık 5 dakika boyunca ışık bekledik. Karşıdan karşıya geçmek için. Daha öncesi İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'da da sahil var arkadaşlar. Ama buradaki sahil daha çok böyle Karadeniz'i anımsatıyor bana. Böyle şöyle kendimi arkaya alayım. Evet, ters ışık olduğu için yüzüm biraz karanlık çıkıyor olabilir ama çok güzel. Bizim Pendik sahilden şeye kadar işte. Kadıköy sahile kadar. Güzel. Balık kokusu ya da midye kokusu alıyorum. Sıcak bir çayla sandviç falan yiyip bunu atıştıracağım. Ondan sonra gezimiz başlayacak. Şu an biraz enerjim düşük. Büyük ihtimal aç olduğumdan dolayı. Bir de aç olunca agresif oluyorum. Çok beğendim burayı. Yani İzmir'de de yaşayabilirim büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar öyle bir uyumuşum. Akşam şu an saat kaç oldu? Saat 8 oldu. Gözüm anca açabildim. Nasıl yorulduysam bilmiyorum artık. Şu an yemek yemeye dışarıya çıktım. Pizza yiyeceğim. Ondan sonra bu arada sokaklarda kimse yok arkadaşlar. Çok garibime gitti. Yılbaşı gecesi. Şeye gideceğim. Herkesin toplandığı alan olan yerlere gideceğim. Evet, kural ihlali yaptım azıcık arkadaşlar. Kırmızı ışıkla geçtim. Gerçekten bu hayatımı tehlikeye atabilir. Siz sakın yapmayın. Kamu spotudur. Kalabalık olan yere doğru gitmeye çalışıyorum. Ama buraya yaklaşınca biraz insanlar kalabalıklaşıyor. Her yer canlı gibi. Az önce geldiğim sokaklar kapkaranlık. Işıklar yakmamışlar galiba, elektrik tasarrufu. Ve ayrıca hava da çok soğuk şu an. Yağmur falan yok, açık hava ama çok soğuk. Evet, şimdi sahile doğru geldim. Şu an çok kalabalık insan değil ama saat daha erken, 9 oldu falan. Daha 9'a var bir de hatta birkaç dakika. Erken olduğu için buranın ileriki saatlerde dolacağını düşünüyorum ya da herhangi bir havai fişek gösterisi gibi bir şey de olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Bakalım. Ama hava soğuk ve buralar gerçekten çok güzel. Göstereyim size. Hep buraları şeyde görüyordum ya. Videolarda görüyordum işte İzmir'de çekilen işte röportaj videoları falan olsun. Buradaki sahilde de görüyordum videolarda. Şura şöyle boydan şey. Şu tarafta da sahil var. Damn. Şöyle bir şey gördüm. Damn. Çok güzel olmuş.
Yaklaşık bir 2 saattir falan kafede oturdum arkadaşlar. Şimdi çıktım. Çok acayip bir şekilde kalabalık oldu bayağı. Balonlar falan uçuyor. Bunlar büyük ihtimal kamerada gözükmeyecek ama yine göstermeye çalışayım ben size. Buranın bayağı <laughs> enerjisi yükselmeye başladı. Bakalım bir 15 dakika sonra havai fişek patlayacak mı burada? Öyle bir tahminim var yani, patlarsa güzel olur. Güzel bir görüntü çıkmış olacak. Olmazsa da yani sağlık olsun. İşte 2025 diye bağırıp böyle kutlayacağız artık. Burası bayağı hareketli. Davul zurnalar. Bir olay olmuş, bilmiyorum ki. Evet, şu an böyle bir tane sahilde meydan var. Herkes burada bekliyor arkadaşlar. Burada işte sahil tarafında havai fişek patlama falan olur mu bilmiyorum. Büyük ihtimal öyle olacak herhalde ama herkes buraya toplanmış. Eğleniyor. Ortam çok güzel böyle. Çok herkes eğleniyor. Ben de işte köşeden kıyıdan böyle izliyorum yukarıdan kalabalığı, insanları. Bu arada aşırı derecede dondum yani. Şu an ellerim buz kesti. Evet, şu an bir dakika kaldı. Bakalım nasıl olacak. Hani havai fişek arıyorum ben. Wow, evet işte bunu bekliyordum ben. Vay anasını sayın seyirciler. Evet, ortam ve atmosfer çok iyi. Evet, sırf bunu görmek için burada yaklaşık 3-4 saat bekledim. Şimdi artık gidiyorum, gidip yatacağım, uyuyacağım. Yeterli bu kadar.
Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Buradan da beni izleyen takipçilerime, herkese yeni yılınızı kutluyorum. Umarım 2025 sizin yılınız olur. Hep istediğiniz şeyi olur. Yani mutlu olursunuz hep. Başka ne diye? Size istediğim tek iyi dilek, yani sizin sağlıklı ve mutlu bir yıl geçirmeniz bu. Gerisi olur her türlü. Şimdi gideceğim, uyuyacağım. Yarın da çok güzel yerleri gezeceğimiz yerler var. İzlemeye devam edin. Ve ayrıca videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu da bir hatırlatma olsun size. Tada! Günaydın arkadaşlar. Dün akşam soğuktan ve yorgunluktan kaç saat? 3-4 saat falan dışarıdaydım. O kadar ölü gibi uyumuşum ki saat 10 şimdi kalktım. Şimdi gezilecek yerlere gidiyoruz. Evet, yeni uyandığım için biraz enerjim düşük olabilir ama birazdan yükseleceğini düşünüyorum. O zaman gidelim. Go. Sokaklar yine şu an bomboş. Yani normal olarak şey düşünüyorum, yılbaşından sonra işte herkes uyuyordur şu an. İşte öğlen saat kaça kadar uyuyorlardır. İstanbul'dan gelince böyle görüntülere alışık olmuyor insan doğal olarak. İzmir'e geldiğinizde en gitmeniz gereken, yani görmeniz gereken yerlerden birine gidiyoruz. Bakalım orası neresi? Şu an sahil inanılmaz güzel gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten <laughs> bir de güneş, hava çok iyi. Hava mükemmel. Şuna bakın, harika. Damn.
Çok güzel. Balık kokusu ve midye kokusu var. Yosun. Zaten sahil her zaman insana iyi hissettiriyor böyle deniz. Evet, burada motorcular geçiyor. Bir sürü geçiyor. Çok iyi. En sevdiğim. Ya bunun 3 katı daha geçtiler motorcular. Burada böyle bir şey varmış. İşte buraya geldim, şu an kapalıymış. Yani AVM olduğu için belki geç açılabilir diye düşünüyorum. Şu an saat 11 falan, aynen 11 olduğu için 12'de falan açılıyor diye biliyorum AVM'leri ama işte yılbaşından bir gün sonra olduğu için ondan dolayı açık değil herhalde ya. Biraz üzüldüm ama olsun. Arkadaşlar rotamı değiştirdim. Rotamı neden değiştirdim? Çünkü az önceki sihirbazlık şeyine gidecektim aslında. Kapalıymış. Bugün işte yılbaşından yarınki gün olduğu için çoğu yer kapalı, tatil olarak yani. Başka bir görülecek yere daha gidiyorum. Bu arada gerçekten çok güzel, çok huzur verici. Yani insanlar kalabalık değil, çok kişi yok. Yani yol bomboş zaten. Bakın. Burada yol var arkamda kocaman. Yoldan çok nadir insanlar geçiyor yani. Şimdi arkadaşlar saat kulesine doğru gidiyorum. Hep videolarda gördüğüm ama gerçekte de görmek istediğim bir meydan. Yani orayı görmesek olmaz yani buraya gelip. Buraya gelirken <laughs> yolda da bir tane çok tatlı bir takipçimle karşılaştım. Fotoğraf çekildik. Kendisine teşekkür ederim buradan. O zaman bakalım. <laughs> Burada bir tane cami var arkadaşlar. Damn, asıl olay şurada. Buradaki caminin hikayesi nedir? Çok merak ediyorum. Konak Camii. Milattan 1748 diyor. Oh, geldik işte asıl meydana. Evet, burayı hep videolarda gördüm. Artık gerçek görüyorum. Arkada saat kulesini göstereceğim diye hiçbir şey gösteremedim. Fotoğraf poz da veremiyorum. Yüzüm dondu. Arkadaşlar bir rivayet varmış. Eğer nereden su içerseniz oralı oluyormuşsunuz. Ben de buradan çeşme suyu içiyorum. Galiba artık İzmirliyim. Oğlum nasıl oluyor? Du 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 du. Evet, çok güzel. Galiba buradan kuşlar su içiyor herhalde. Bakın şurada da bir tane kuş su içiyor. Afiyet olsun kuş. Benim de su içesim geldi buradan ya. Abi hayat çok güzel abi. Türkiye cennet. Buradaki kediyle ben. Burası tarihi asansörmüş arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Nereye gidecek acaba? Merak ettim harbiden. Bizimle beraber asansör bekliyor. Kafa mı atıyorsun sen?
Şu an öyle bir güzel bir yere çıktım ki gerçekten İzmir'i böyle tepeden izleyebileceğiniz bir yer burası. Size göstereyim. Oo, harika. Nasıl olay burası? Oha, harbiden çok güzel gözüküyor. Harika. Gerçekten buradaki evlerde oturmak isterdim ya. Şuradaki arkadaki evlerde. Burası ev değil de şu taraftaki evlerde oturmak isterdim. Tamam, şuradaki. Hava da çok güzel. O kadar şanslıyım ki. Evet, şöyle sahil kenarında tramvay olması çok güzel bir şey bence. Abi bu videoda ne kadar güzel durabilir ki? Burada gerçekten çok güzel gözüküyor burada. Gerçek gözde güzel duruyor. Resmen İzmir'e taşınasım geldi. Şimdi buradan karşı yakaya gideceğim. Bütün şansımı herhalde burada kullandım. Dedim ki hani oraya gideceğim bari güneşli bir gün olsun, yağmurlu olmasın, hava açık olsun falan diye. Gerçekten şu an hava mükemmel. Şuradan vapura bineceğim galiba. Buradan da Karşıyaka dediği hangi taraf olur? Acaba bu taraf mı olur yoksa bu taraf bir yere mi gideceğiz bilmiyorum. Karşıyaka'ya geldik. Burası biraz daha işlek şey gibi geldi. Burası bana İstanbul, Fatih, böyle Sultanahmet'in oralar gibi böyle bayağı kalabalık. Oy. Gerçekten İzmir çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. İzmir'de yaşayan takipçilerim varsa çok şanslısınız. Şu elektrik teli full kuş ya. Baştan aşağıya doğru kuş. Tam altından yürüyeyim de üstüme sıçsın, şanslı olayım. <laughs> Allah'ım sıçmayın. Şaka yaptım. <laughs> Hepsi bir an uçmaya başladı. Korktum üzerime sıçacak diye. Taşınmayı düşünüyorum ben artık İzmir'e arkadaşlar. Oh, bisiklet yolundan gidiyoruz. Çok sorry. Kusura bakma abi. <laughs> Ay çok ya yeter, sürekli güzel diyorum sürekli. Çünkü çok güzel yani. Güzel olan şeye sürekli güzel diyorsunuz zaten. Burada bir tane acayip bir şey var. Bana benziyor biraz. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi herkesi savaşa çağırıyorum. <laughs> Şu ne? Bunu merak ettim. 1300'lerde çalışan köle, değirmen kölesi.
Elim de yetmiyor ki. Öyle bir açılıyor. Yetmiyor parmaklarım ucuyla. Burada Atatürk ve annesinin böyle bir tane resmi var. Karşıkaya. Bu arada Karşıkaya Belediyesi'ni gerçekten içtenlikle tebrik ediyorum. Gerçekten sahil kısımları falan çok iyi. Yani bu mahalle arası şeylere girmedim. Bilmiyorum oralar nasıl olduğunu görmediğim için. Ama sahil kısmını harika yapmış. Şuradaki <laughs> yukarı giden bir yol gibi bir şey var. Onu çok merak <laughs> ediyorum. Üstüne çıkabilir miyiz acaba? Türkiye bayrağı. Şuradaki bayrağı bilmiyorum. İki bayrağı da biliyorum. Kuzey Kıbrıs, Azerbaycan. Kardeş ülke.
Vətəni sevməyən insan olmaz. Olsa da o şəxsə vicdan olmaz.
Arkadaşlar şuraya çıkmak istiyorum. <laughs> Şuraya yukarıya çıkmak istiyorum. En ucuna gitmek istiyorum. Büyük ihtimal yasak, çıkarsam şu an güvenlik falan gelip beni aşağı indirir. Arkadaşlar şimdi size çok önemli bir şey söyleyeceğim artık. İzmir'e geldim. Şöyle bir şey gördüm. Şuradaki şey paralel evrene gidiyormuş arkadaşlar. Görüşmek üzere, ben gidiyorum. Evet, şimdi konağa geri dönüyorum. Vapurla tekrar. Sihirbazlık şeyi açıldıysa oraya müzesi, orayı da göreceğiz. Evet, konağa geldik. Evet, yemekten önce buraya gelmek istiyordum hep zaten. Sabah geldiğimizde kapalıydı. Şöyle müzeye gireceğiz. Amuda kalktım arkadaşlar sizin için. Bura ne şimdi? Evcilik oynuyoruz. Evcilik oynayacağız herhalde burada. Ne demiş? Şimdi beni çevir, aynaya tut. En büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır. Mustafa Kemal Atatürk. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Adın yazılacak mücevher taşa. Lan burayı ayna sandım. Ayna değilmiş. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Buranın olayı neymiş? Ha, buradan çekersen olayı var. <laughs> Şimdi buraya geleceğim. Ho, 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 ho. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Rüzgar da çok soğuk. Bu havalarda süpürge uçmak nedir ya? Trafik de var.
<laughs> Ya çekil kardeşim, çık, trafik yapma ya. Gelmişim 25 yaşına, yaptıklarıma bak ya. Uçmuyorum arkadaşlar. Bakın altta. Sihirbazın gerçek şeyini bozdum, büyülerini. Şimdi içeride bir de tünel varmış. Oraya girdik, buradan çıktık. Bir tane daha yer varmış. Merak ediyorum orayı da. Orada ne var acaba? Okey.
Başlatıyorum.
Tamamdır.
Kayıttayım.
Oh.
Yürümeye çalışın.
Oh. <laughs> Başı
Eller havada yürüyün bir de tutunmadan.
gerçekten dengen gidiyor. Oh. Ay başım dönüyor şu anda. Sihirbazlık müzesinden çıktım. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Saat 4 falan oldu. Yine o videonun ilk başındaki yere, sahile geldik. Evet, birkaç aksaklıktan dolayı kamerayı tekrardan açabildim. Şimdi açtım ama artık gidiyorum. Şu an servis bekliyorum. Otogara gidip oradan otobüsle gidiyorum.